Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz. Bakın. Sizlere söz verdim, biriktirdim, biriktirdim. Ta arkadaşlar elliye kadar geldim. Ve sizlerle birlikte bu kutuları açacağım. Kupa yolundan da iki bine kadar geldim gördüğünüz üzere. Zor oldu biraz. Şu Kral Lord'un kim olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Muhammed Fatih Akın. Bilgisayardan oynuyor arkadaşlar. Arkadaşlar iki tur atalım. Sonra arkadaşlar. İki tur atalım arkadaşlar. Sonra şey olsun. Kutularımızı açmaya başlayalım. Güzel fazla kutu karakterler çekeceğini düşünüyorum. Çünkü beş tane kutu var. Yani inşallah güzel şeyler çıkar. Öldü. Öldü takım arkadaşım. Bitti. Bitti. Öldün. Öldün. Ölmedi. Ölmedi. Aynen ölmedi. Ben geldim. Arkadaşlar iki bin kupa olmak çok da kolay değildi. Zordu biraz. Çok o kadar da kolay zor değil. Değil. Bayağı emek verdim. Emek verdiğim şeylerin hepsi güzel olur. İnşallah bana da güzel karakterler çıkar. Hop, aldım. Takım arkadaşım öldü. Pusalım şurada. Rico gelemez zaten, öldürürüm onu. Gelemez. Korkak. Gel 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 de öldüreyim ya. Gel. Allah'ım yarabbim korkak. Tamam. Hiçbir şey yapamadı, onları sıkıştırdık. Ben bu taraftan gidiyorum. Takım arkadaşım da bu taraftan gidiyor. Hayır hayır. Ben öleceksem sen de öleceksin. Ama ölmedim. Arkadaşlar eğer Brawl Stars'ın devamı gelmesini istiyorsanız like atmayı ve bu kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu YouTube'a hiç montajlamadan atacağım için <laughs> güzel olacaktır. Sizlerle birlikte izleyeceğim ben de YouTube'a attıktan sonra. Tamam. Videomuzu atalım. Attık zaten. İki tur atalım demiştim ama olsun arkadaşlar. Şimdi kupa yolundan karakter, karakterlerimi almaya başlıyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Büyük oyun geldi. Şimdi güç puanı vereceğim. Shelly'e vermek istiyorum. Bir küçük kutu açıyorum. Bir şey çıkmadı. Kupa yolundan ilk karakterimizi alıyoruz. Jessie. E, elli para. Güç puanı Shelly'e vereceğim. Yine.
Büyük kutu açıyorum. Karakter çıkıyor arkadaşlar. Galiba çıkmadı. Hmm. Ne çıkmadı ya? Şimdi kutumu da açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Yeni oyunumuz ödül avı arkadaşlar. Devam edelim açmaya. Shelly. Shelly'yi hızlı falan çıkartacağım ya. Açıyorum kutumu. Bir şey, bir karakter çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar karakter. Karakter inşallah güzel bir karakterdir. Rosa çıktı arkadaşlar. Çok da iyi değil ama güzel bir karakter. Kupondan ikinci karakterimizi de alıyoruz. Brock. Paramızı alıyoruz. Kutumuzu açıyoruz, küçük kutu. Bunu yine Shelly'e vereceğim. yüz T L. Yine Shelly. Büyük kutu. Bir şey çıkmadı. iki yüz katlandırıcı verdi. Karakter çıkmadı. Shelly. Ve üçüncü karakterimizi de alıyoruz arkadaşlar kuponundan. Dynamike. Şimdi dört tane karakterimiz oldu şimdi. Şunu bir alayım ücretsizken. Aldım arkadaşlar. Tamam. Şimdi Brawl Pass'taki şeylere bakacağız. Ee, karakterleri, kutuları açacağız. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Karakter çıkmadı bundan. Bundan da karakter çıkmadı. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Efsane bir çıkma şansı da yüksek. on elmasımızı aldık. Kutuları açmaya devam ediyoruz. Oo, Daryl çıktı arkadaşlar. Daryl çıktı, Daryl. Güzel. Kutumuzu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Paramızı alıyoruz. Kutumuzu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Bunu kutuya, küçük kutumuzu. Mega kutudan altı yazar inşallah. altı yazdı. altı yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar altı yazdı. altı yazdı. Hadi güzel bir karakter. El Primo verdi ya arkadaşlar ya. Güzel bir gizemli karakter verseydi keşke. Yine Shelly'yi vereceğim. Büyük kutu açacağım. Rico çıktı arkadaşlar. Rico. Rico da güzel bir karakter. Kutuları açmaya devam ediyorum. Bir şey çıkmıyor. yirmi elmasımızı aldık arkadaşlar. Bibi çıktı. Arkadaşlar Bibi çıktı. İlk destansı karakterimiz. Arkadaşlar Bibi çıktı ya. Nani çıktı. Nani çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar çıldırıyorum. Nani çıktı arkadaşlar. Hadi altı yazsın. beş yazdı, çıkmadı. İki tane destansı karakter çıktı arkadaşlar bu videoda. Çok mutluyum şu an arkadaşlar.
On elmasımızı aldık. Kutumuzu açtık, bir şey çıkmadı. Bu kutumuzu açtık, hiçbir şey çıkmadı. Açmaya devam ediyoruz. Shelly'yi vereceğim. Kutularımızı açalım. Hadi. Mega kutudan inşallah altı yazar alalım. beş yazdı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Devam edelim kutularımızı açmaya. kırk beşe de mega kutu var diye biliyorum. Arkadaşlar bu kutu açılımı videosu çok güzel oldu. Daha fazla kutu açılımı videoların gelmesini istiyorsanız bu kanala abone olun. Frank de çıktı arkadaşlar. Frank de çıktı. Arkadaşlar çok şanslıyım. Çok şanslı birisiyim. beş yazdı mega kutudan çıkmadı. Her kutularımızı açıyoruz. Çok şanslıyım arkadaşlar. Bir sürü karakter çıktı. Açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. altı yazmadı arkadaşlar. Güzel şeyler çıktı arkadaşlar ama. Kutularımız bitti. Bitmek üzere arkadaşlar. Son mega kutu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah altı yazar Allah'ım. Amin. altı yazdı. Arkadaşlar altı yazdı. altı yazdı. Gizemli mi geliyor? Hadi gizemli. Gizemli çıkarsın. Jackie çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. on bir tane yeni karakter çıktı arkadaşlar. Çıldırıyorum. Benim rekorum arkadaşlar. Bu yeni rekorum on bir tane karakter. Bakın bakın bakın. on bir tane karakter arkadaşlar. Çok mutluyum şu an. Arkadaşlar. Çok güzel karakterlerimiz oldu. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı kanala ve like atmayı unutmayın. O zaman hepinize görüşürüz. Bay bay.